Evet, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde 3D'ye devam edeceğiz. Haydi başlayalım. Şuradan hemen 3D Object'ten küp yapacağız. Bir tane. <coughs> Sonraki dersimiz için. Burada aşağıda kanalımıza abone olup videomuzu like atmayı unutmayın. Ki bir an önce 100 aboneye ulaşalım. Bize 33 abonemiz kaldı, 100 abone. Bize çok büyük bir sayı değil ama olduğu kadar artık. Sonunda devam ederiz cidden. Sizlerden isteğim kanalımıza abone olmamız. Hemen videoyu durdurun ve burada olun. Ben de o sırada şey, durmanıza bile gerek yok. Ben de o sırada şey oluşturuyorum. Nesnemiz zaten nesne oluşturmayı biliyorsunuz. Önceki derslerimizi izlediniz. Olur mu? O zaman şimdi nesnemizi oluşturmaya devam edelim. Küp dedik. Rengini ayarlayalım hemen. Sadece burada ayarlamak yetmez bildiğiniz gibi. Şunu da şuna taşıdık mı? Tamamdır. Bu derste transform'u öğreneceğiz. Zaman kalırsa da git diye öğreneceğiz. Çok uzun sürmesi biliyor. Ama sadece buna yeter muhtemelen 0. 0. <clears throat> Şimdi 10.88 yapacağım. 88. Çünkü bu da bununki 10.88 olmalı aynen. Bu biraz yukarı alalım. 5. Ben şu an ne yaptığımı bilmiyor olabilirsiniz. Anlatacağım size. Şöyle başlayalım. Ben bunu konumunu nasıl değiştireyim? X var, Y var, Z var. X için kırmızı kullanılıyor. Kırmızı ok. Bakın kırmızı oku oynatınca X değişiyor ve sağa ve sola gider. Geri 0 yapalım bunu. Y için yeşil ok kullanılır. Ve aşağı ve yukarı götürüyor onu. Z de onu, yani mavi ok onu ileri geri götür. Bakın. Ve Z değişiyor şu an. 10.88 diyelim. Bunu da ayarlayabilirsiniz isterseniz. Ayarlarını yapabilirsiniz. Şimdi gelelim rotation'a, yani dönme şekli. Rotation için şunu seçiyoruz. Yani geleceğiz ve döndüreceğiz şimdi. Burada yine aynı şeydi. Kırmızı ok X, yeşil ok Y. Abi, yeşil seçemem çünkü. Y al, al bakın. Ve etraftaki şu mavi ok da Z aynı şekilde şu etrafındaki gri ok hepsini döndürüyor. Yani bak hepsini.
Hepsi bir şekilde döndürüyor. Onun nasıl mantığı bilmiyorum. Muhtemelen o W olması gerekiyor. W hepsini döndürüyor çünkü. Onu buradan sayılarla kontrol edemiyorsun. X, Y, Z'yi kontrol edebiliyorsun. Gelelim scale, yani büyüklüğe. Scale birazcık da iki tane şey var. İlk olarak şeyini göstereyim. Bir tane burada var. Bu da güzel. Hani ve neye göre neyi kullanacağınızı şimdi göstereyim size. Burada yine aynı şeyde X kırmızı olan X'e büyütüyor. Bakın X değişiyor ve büyüyor. Büyüyor, tamam mı? Bunu geri bir yapan. Bu arada bunu sıfır yaparsanız böyle siyah bir şey olur. Bu hepsi geçerli X, Y, Z içinde. Şimdi Y ile yeşil ok. Z de zaten yine tahmin edeceğiniz gibi şunu sıfır yapın. Tamam, mavi ok. Şurada mı? Yeşil mavi ok. Zaten hepsi görüyor burada. Ben şimdi bunu bir yapacağım geri. Göstermek istediğim bir şey var. <clears throat> Ben de X üzerinde göstereyim. Mesela ben X oynattığım zaman gördüğünüz gibi şuradan iki tarafa doğru büyüyor. Niye? Niye iki tarafa doğru büyüyor? Size aslında şu kadar basit bir şey yok. Çünkü konumu değişti. Konumla iki tarafın ne alakası var? Şimdi tam orta burası. Bu position tam ortası durduğu yer tam ortası. Tam neyse tam ortası. Şu an böyleyken tam ortası yeri burası. Böyleyken tam ortası burası. Ama sadece bir tarafa doğru büyürse tam ortası orası olmaz. Onu nasıl göstereyim? Şurası çizerek göster Paint'ten. Nasıl Paint'i bize? Böyle. Nerede? Şekiller. Şekiller ha. Bizim karemiz. Tamam mı? Bu tam ortası neresi şu an? Şurası, evet. Az önce buranın konumunu alıyordu ama eğer iki yönden büyürse, eğer iki yönden de büyürse bu şey benim. Eğer böyle iki yönden de büyürse yani yine ortası burası olur. Başka bir yer olmaz. Ama Tek yönden büyürse diyelim ki şöyle. Şöyleydi. Böyle tek yönden büyürse orta burası iken büyüdüğü zaman şurası. Bak buradan buraya geldi. Ya konum da değişti. Fark ettiniz mi? O yüzden böyle büyütme. Peki öyle büyütmek istiyorsan şunu seçeceğim. Böyle buradan şöyle rahatça öyle de büyütebileceğim gördüğünüz gibi. Bakın hem konumu değişiyor hem skali değişiyor. Bakın 3 5. nesne bu. Peki bu ne? Bir iki nesnemiz kaldı. Şu farklı bir şey. Onu sonra göstereceğim. Şu bu üçü de aynı anda bakın. Pozisyon, dönüm ve büyüklük. El ne elde normalde tutup böyle hiçbir şey dokunmadan hareket ettirmemizi sağlıyor. Kameraya döndürmek için. Bu hiçbir şeyin hiçbir yerinde değişiklik yapma. Diğer ki nesne kaydı böyle şu an olduğu gibi. Bulamıyorsunuz, bulmak istiyorsunuz. Nerede Allah bilir. Buradaki nesneleri seçip üzerine çift tıklayınca direkt onun oraya gider. Yani geri zaten. Evet, bu dersimden bu kadar. Kanalımıza abone olup videomu like atmayı unutmayın. Bakalım belki sormuş mu? Yok, daha 8 dakika olmuş. Uzamasına git bacıyı sonra gösteren 8 dakika olmuş uzamasın video. Bu dersim bu kadar. Görüşürüz.